Merhabalar, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün videoyu biraz geç başlattım. Sabah kahvaltımızı falan yaptık. Kahvaltı bulaşıklarını topladık. Annem lahananın içini falan hazırladı. Suyunu falan koydu. Şimdi böyle ayırıyor. Ben de dedim bir video başlatayım. Devamı da gelir dedim. Şimdi lahanayı ayırıyor annem. Bulaşık makinesini falan da çalıştırdım. Hem saracağız hem yiyeceğiz bugün. Bugün de biz eve gideceğiz. Allah izin verirse akşam eşim buraya gelecek. Buradan birlikte eve geçeceğiz. Hazal'ın yarın okulu var hem de. Şöyle içini de göstereyim size. Şöyle büyük bir tencereye de su koydu annem. O da kaynıyor, elim yandı. İçimiz de burada hazır. Mis gibi de koktu. Tavaya mı atayım? Hı hı. Böylece mi? Elim yanıyor, bez alayım. Tava çok ısınmış. Bunu böylece atayım. Bunlar tam yemelik değil mi?
Şimdi.
Getir, ver getir de atayım anneciğim. Bismillahirrahmanirrahim.
Var mı da fazla?
Şimdi böyle hepsini tek tek haşlayacağız. Daha sonra da sarmak için oturacağız. Lahanalarımızın hepsini de şu şekilde haşladık. İçimiz de burada hazır. Şöyle tahtamızı da koyduk. Hepsini şimdi burada saracağız.
Evet canlar, biz lahanayı falan sardık. Daha doğrusu annem sardı. Ben sadece yedim diyebilirim. Şöyle çoğunu yediğimiz için çok fazla saramadık. Böyle 3 sıra sanırım, 3 sıra annem sardı. Üzerine de böyle kalanları koydu. Onu birazdan pişireceğiz. Su kaynattım. Annemle birlikte Nescafe içeceğiz. Bulaşıkları falan yıkadım ben. Bulaşık makinesi de bitmiş. Onun da ağzını açtım. Kahve içtikten sonra burada uygun AVM var. Geçen sizlere çekmiştim. Annemle Hazal oraya gidecekler. Bir tane tepsi gelmiş kaktüslü, benim çok hoşuma gitti. Annem gideyim bir sana bir de bana alayım dedi. Kahvemizi içeceğiz. Annemle Hazal Züccaciye'ye gidecekler. Ravza'yı da parka indirmiştik biraz. Geldikten sonra banyo falan yaptırdım. O uyuyor. Şöyle karnabaharı da suya ısladım. Hazal karnabahar istedi dün anneannesinden. O da pazardan almıştı. İlle bunu kızartın diyor. Lahana da var ama lahana yemeyeceğim ben. Bunu yap diyor. Annem de kızım gitmeden yap dedi. Yoksa içime batar dedi. O yüzden bunu suya ısladım. Kahvemi içeyim. Bunu kaynamaya koyacağım. Daha sonra mutfağın tezgahın üzeri falan bayağı bir gördüğünüz gibi bulaşık makine de bitti. Onları falan toparlayacağım. Onlar züccaciyeden gelene kadar ben de onlara yemek hazırlayacağım. Akşam eşim de buraya gelecek. Ona da et kavuracağım. O lahanayı, karnabaharı falan hayatta yemez. O yüzden ona da et çıkaracağım. Et kavuracağım. Pilav yapacağım. Salata yaparım. Turşu falan çıkarırım. O şekilde yemeğimizi yeriz. Yemeğimizi yedikten sonra da gideriz. Ben şu latteyi çok seviyorum. Annemle bana latte yapacağım. Hazal kahvaltıdan sonra içmişti. Hazal da Nescafe'yi çok seviyor. O yüzden ona yapmıyorum. Biraz önce de bugünkü videomun yorumlarını okudum. Birkaç kişi babamı sormuş. Çok şükür babam hayatta yaşıyor. Rabbim hayırlı uzun ömürler versin babacığıma. Babam kameraları pek sevmediği için onu pek çekmiyorum. Daha doğrusu çekerim. Daha önceki videolarımda aslında var ama sabah çok erken gidiyor işe. Akşam da geç geldiği için ben videomu sonlandırmış oluyorum. Sabah da ya erken olduğu için çekemiyorum. O yüzden babam videolarımda yok. Buradan da açıklık getirmiş olayım. Bir de 18 yaşında erkek kardeşim var. O hiç hiç sevmiyor kameralara çıkmayı. O yüzden onu hiç çekmiyorum. <laughs> Bazen şakayla gel seni çekeyim Ömer diyorum. İsmi Ömer. Yok abla ya çekme beni diyor. O yüzden onu pek çekmiyorum. Buradan da açıklık getirmiş olayım. Suyumu da kaynatmıştım. Altını kapattım. Bir kahve içelim. Türk kahvesi canım istemedi bugün. Niyeyse böyle sütlü tatlı. Yanına da çikolata koyacağım birazdan. Afiyetle içeriz.
Şimdi kahvelerimi de alayım, içeri götüreyim, annemle birlikte afiyetle içelim. Daha sonra annem bir züccaciyeden gelince tepsiyi de sizlere gösteririm. Bize afiyet şifa olsun. Kahvemizi de afiyetle içtik. Karnabaharlarımı da tekrardan iyice yıkadım. Tavaya koydum. Annemler de züccaciyeye gittiler. Onlar gelmeden ben de yemek hazırlayacağım. Çay koyacağım. Karnabahar kızartacağım. Bulaşıkları toparlamadan önce bunu ocağa koyayım. Ben bulaşıkları toparlayana kadar da karnabahar kaynar. Ben karnabaharı ocağa koymadan önce biraz limon sıkıyorum. Biliyorsunuz ki karnabahar kokuyor kaynattığınız zaman bayağı bir kokusu var. Eve kokusu çok çıkmasın diye böyle suyuna limon sıkıyorum. Suyuna limon sıktığınız zaman kokuyu bayağı bayağı engelliyor. Ben her zaman yapıyorum. Karnabaharı genelde ben fırında yapıyorum. Hiç haşlamadan sadece yıkıyorum. Yumurtayla, mısır unuyla fırına sürüyorum. Çok da lezzetli oluyor. Üzerine de kaşar peynir koyuyorum ama bu sefer yağda kızartacağım. Yine mısır unlayacağım, yumurtalayacağım. Zaten birazdan çekelim. Şimdi bunun altını yakayım. Bu da kaynaya dursun. Ben şuradaki bulaşıkları bir an önce yerine yerleştireyim. Karnabaharlarım da haşlandı. Onları süzdüm. 2 tane yumurta kırdım. Yumurtalarımı çırptım. Mısır ununu da aldım. Mısır unu, tuz ve yumurtayla sos yapacağım. Daha sonra kızmış yağda kızartacağım. Üzerine de şöyle yoğurt çıkardım. 2 diş de sarımsak soydum. Onu da rendeleyeceğim biraz sonra. Şimdi bunları soslayayım. Daha sonra kızartmaya başlayayım. Ben çok severim karnabaharı. Hele Hazal bayılır, brokoliydi, karnabahardı. Annem de çok sever. Benim eşim hiç yemez öyle şeyleri. Şimdi şöyle bir kaba sosu ve mısır ununu dökeceğim. Daha sonra da karnabaharlarımla buluşturup kızartacağım. Karnabaharlarımı da şu şekilde sosladım. Çayımı da demledim. Yağım da kızdı. Şimdi karnabaharlarımı atacağım. Yağım hatta biraz fazla kızdı sanki. Bismillahirrahmanirrahim. Annemler de geldi bu arada züccaciyeden. Maalesef tepsi kalmamış. Ben de bambu tabaklık istiyordum. Bambu tabaklık almışlar. Bendeki tabaklık demir olduğu için bambu tabaklık istiyordum. Bambu tabaklığımı tezgaha koyacağım. Diğerine de tavalarımın kapağını koyacağım dolabın içine. Koyunca da sizlere gösteririm. Hem fikir olur. Ne zamandır alayım, diğerine tava kapaklarımı koyayım diyordum ama bir türlü kısmet olmuyordu. Şimdi almışlar. Tepsiyi de bırakmamışlar. Hemen bitirmişler.
Böyle bu şekilde kızartıyorum. Çok lezzetli oluyor. İki postada kızarır. Şöyle sarımsaklarımı da rendeledim. Bunu da karıştırayım. Birazcık da tuz atayım.
Biz biraz önce evimize geldik. Saat şu anda 10'a geliyor. Aslında eşim işten gelir gelmez yemeğini yedi. Hazırlanıp çıktık ama hava çok güzel olduğu için biraz dolanmak istedik. Çarşıda biraz dolandık. BİM'e uğradık. Birkaç züccaciyeye uğradık. Gelirken BİM'e aslında kadife tatlısı için uğradım. Bir kere yedim. Tadı damağımda kaldı. Maalesef bir daha da bulamadım. BİM'e geldiği anda tükeniyormuş. O kadar güzel bir tatlı, denemediyseniz yine tavsiye ediyorum sizlere. Canımız o anda tatlı istediği için de şöyle 3 tane profiterol aldık. Eşimle Hazal yediler. Bu da benimki. Ben de biraz sonra yiyeceğim. Daha sonra bizim buradaki bir marketten gelirken şöyle mini çikolatalar aldık. 2 paket şöyle içinde oluyor. Birazını çocuklar yedi. Şu şekilde 3 çeşit mi 4 çeşit oluyor sanırım şöyle. Bunlardan aldık. Biraz çerez aldık. Bir de her sene sağ olsun annemler benim kışlık peynirimi yaptırırlar. Onu da getirdim ama orada hiç fark etmedim. Suyu biraz azalmış, bir şey olur mu? Onu da bilmiyorum. Anneme birazdan soracağım. Balkonuma güneş düştüğü için şimdilik onu dolaba koyacağım. Bir de babam şöyle Mutfakta kullanmamız için bıçak almış. Onu da getirdim. Şöyle annemlerin oradaki züccaciyende birkaç bir şeyler aldım. Onları da size göstermek istiyorum. Şu şekilde bambu tabaklık aldım. Ben bu bambu tabaklığı bayağıdır istiyordum ama benim şu vardı. Bunun arkası kırık, taşınırken kolide kırılmıştı. Arkası baya baya bir kırık ama yine de tabakları taşıyordu. Bu tabaklarımı buna dizeceğim. Bu tabaklığıma da tavalarımın kapaklarını dizeceğim. Biraz sonra yapacağım. Size de gösteririm güzel olursa. Daha sonra şöyle hasır bir sepet aldım. Böyle sepetleri, işte hasır şeyleri ben çok seviyorum. Çok hoşuma gidiyor. Duruşu falan çok güzel bence. Bunu da şöyle yağdanlığımı koyarım diye aldım. Yanına da bir çiçek falan ya da başka bir şey uydurabilirsem biraz sonra bunları da yerleştireyim. Oraya da bir şey uyduracağım. Şu limon çiçeğim sığarsa onu koymayı düşünüyorum ama bakacağız. Şöyle iki tane de bardak altlığı aldım. Modeli ve deseni, rengi çok hoşuma gitti. Bayağı bir desen ve model vardı. Tanesi de 1 TL'ydi ama bunlar benim hoşuma gitti. Bundan sadece iki tane bulabildim. Bulsaydım 6 tane alacaktım ama şimdilik şöyle iki tane aldım. Şimdi ben bu tabaklarımı buna yerleştireyim. Buraya yeniden bir dekor oluşturup sizlere göstereyim. Bu köşeyi tamamen boşalttım. Tabaklığımı falan güzelce sildim. Buraları da sildim. Tekrardan tabakları yerleştirdim. Bambu da daha şık durdu sanki tabaklarım. Benim çok çok hoşuma gitti. Şu şekilde de göstereyim. Zaten diğer tabaklarım da var benim. Sürekli değişikli olarak kullanırım. Şu şekilde yağdanlığımı zaten hasır tepsime koymuştum ama yanına şöyle şu çiçeği koymayı denedim ama maalesef sepet çok küçük olduğu için sığmadı. O yüzden ben de şöyle mini tahtalarımı koydum. Görsel olarak güzel oldu diye düşünüyorum. Burası bu şekilde çok hoş oldu. Çiçeği tekrardan yerine götüreceğim. Sizlere de göstermek istedim. Bu tabaklığımı da boşalttım. Şöyle kırık yerlerini sizlere göstereyim. Şuraları şöyle kırılmıştı. Bir de ayağı yamulmuştu. Taşınma esnasında maalesef kolide güzel paketleyememişim. O yüzden bu zarar görmüştü. Bayağı da şuraları yamulmuştu. Şimdi buna da dolabın içine tavamın kapaklarını yerleştireceğim. Küçük olan kapakları. Bakacağım nasıl olacak, hiç denemedim. Güzel olursa sizlere tekrardan gösteririm. Onu da yerleştireyim. Daha sonra eşimle kendime güzel bir kahve yapmak istiyorum. Bu arada eşim mutfağı hiç hiç kirletmemiş. Geldiğimde böyleydi. Hatta bulaşık makinesinde temiz bulaşıklar vardı. Onları bile yerleştirmiş sağ olsun. Birkaç da kendi yediği bulaşıklar var. Giderken çorba falan yapmıştım. Birkaç çeşit yemek yapıp gitmiştim ona. Onlar güzelce yemiş, yediği bulaşıkları da makineye tekrardan koymuş sağ olsun. Her yer derli toplu yani bıraktığım gibi.
Şimdi tavanın kapaklarını yerleştireyim. Dediğim gibi güzel olursa gösteririm. Tavamın kapaklarını da şu şekilde standa dizdim. Gerçekten bence çok güzel oldu. Şimdi dolabın içine de yerleştireceğim. Dolabın içinde duruş şeklini de sizlere göstereceğim. Benim hoşuma gitti. Umarım siz de beğenirsiniz. Şimdi ben bunu dolabın içine yerleştireyim. Onu da göstereyim. Şöyle tavalarımın dolabını da tamamen boşalttım. Güzelce sildim. Tekrardan bir düzen oluşturup yerleştirdim. Benim çok çok hoşuma gitti. Onu şöyle şu köşeye koydum. Gerçekten de hem tavalarıma yer açıldı hem de güzel bir görüntü oldu bence. Şu kapak sığmadı çünkü 6 tane aldı kapak. Zaten 6 tane de tabak alıyordu o şekilde. Gerçekten de hem de yer açıldı. Çünkü kapaklarını koyup tavaları üst üste koyduğunuz zaman tava bir tık daha yukarı kalktığı için yer kaplıyordu. Böyle çok çok güzel oldu. Size de fikir olsun. Bu şekilde oldu. Burayı da tamamen sildim. Yoruldum. Tezgahın üzerini falan da sildim. Tezgahımın üzeri beyaz olduğu için böyle tozlu gibi olmuş. O yüzden hemen güzelce domestosladım. Güzelce kuruladım. Eşim de kahve istiyormuş. Ona güzelce kahve yapacağım. Şimdi birlikte kahve içeceğiz. Ben de videomu düzenlerim. Burası da bu şekilde oldu. Şöyle şuradan da göstereyim. Umarım siz de beğenirsiniz. Burada böyle oldu. Benim hoşuma gitti. Böyle küçük değişiklik ve detayları seviyorum. Mutlu oluyorum. Eminim bütün bayanlar da öyle. Şimdi ben eşime kahve yapayım. Videomu da burada sonlandırayım. Kahvemi yudumlarken de videomu düzenleyeyim canlar. Bugünlük de benden bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Güzel vloglarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.